Evet arkadaşlar, on üç numaralı soruda e, bir ifade verilmiş. Çarpanlar ayırma olduğu gözüküyor. E, burada şimdi işlemlerde e, karesini alırsınız, e, biraz batarsınız. Şimdi benzetmeye çalışayım. iki üzeri x artı birin karesi eksi on dört parantezinde yine iki üzeri x artı bir yazayım ama ayarlayayım şuraları şimdi. Bakın on dördü içerisine dağıttığınız zaman on dört iki üzeri x yukarıda var. Ama buradan bir eksi on dört gelecek. Toplamda otuz bir gelmesini istiyorum. O zaman artı kırk beş koyarsanız buraya arkadaşlar, eksi on dört artı kırk beş, yani sizler otuz biri bulmuş olursunuz. Şimdi iki üzeri x artı bir dediğim şeye m diyeceğim arkadaşlar. M'i yani değişken değiştirmeyle daha rahat bir şekilde çözmeye çalışacağım. M kare eksi on dört m artı kırk beş eşittir sıfır e, gelmiş oldu. Burada m ve m diye çarpanları ayırdım. E, ondan sonra e, çarpımları kırk beş olan eksi beş ve eksi dokuz sanıyorum. Evet, beş, e, m eksi beş gelecek. Bir de m eksi dokuz gelecek. Eşitledim sıfıra. O zaman m'in değerlerini arkadaşlar bir beş buldum. M'in diğer değerini de bir dokuz buldum. Yalnız ben e, m'in peşinde değilim biliyorsunuz. E, ben e, x'lerin peşindeyim. O zaman hemen iki üzeri x artı bir dediğiniz şeyi sizler buradan bir beş bulmuştunuz. Onu çözeceksiniz. Bir de iki üzeri x artı bir dediğiniz şeyi sizler buradan dokuz bulmuştunuz. Onu çözeceksiniz. O zaman iki üzeri x'in cevabı dört çıkacak. Yani x'ler bu sefer iki olmuş olacak. Buradan da e, sevgili arkadaşlar iki üzeri x'in cevabını sizler buradan sekiz bulacaksınız. Yani x'leri de bu sefer e, üç bulmuş olacaksınız. O zaman çözüm kümemi rahatlıkla yazabiliyorum. E, çünkü neden? E, paydalı ifadeler içermediği için rahatlıkla e, tanımsız yapan yerler yoktur yazabiliyorum. Şimdi böyle bir ifade gelmiş. Bu ifadede bir kere bir numarada şunu hemen test yapacaksınız. E, x artı ikiyi sıfır yapmayacağım. E, x eksi dördü sıfır yapmayacağım. Bunu kesinlikle yazmak zorundasınız. Yani buradan ne anladık? E, x'ler kesinlikle eksi iki olmayacak ve x'ler kesinlikle sevgili arkadaşlar dört olmayacaklar. Eksi iki ve dört olmadan e, soruyu çözeceğiz. Hemen devam edelim. Tabii ki payda eşitlemek zorundasınız. Yani e, baktığımda e, ortak herhangi bir şey yok. Payda eşitlemekten başka şansımız zaten gözükmüyor. Birine x eksi dört, birine x artı iki e, koydum. Şimdi paydayı eşitlediğimiz zaman yukarısı e, E, çarpalım önce. X eksi dört ile x eksi biri çarptığınız zaman arkadaşlar e, x kare gelecek. Eksi kökler toplamı beş x gelecek. Kökler çarpımı da dört gelecek. Denklemi hızlıca yazdım. Sonra x eksi iki ile x artı iki yazdığınız zaman oradan da iki kare farkından x kare eksi dört gelecek. Payda işinde arkadaşlar öylesine yazıyorum. X artı iki ve x eksi dört diye. İçler dışlar çarpımı yapalım. Düzenlenmiş hali şöyle olsun. iki x kare gelecek. Eksi beş x gelecek buradan. Eşittir. İçler dışlar çarpımından arkadaşlarım bunu sıfırladığımızı gördük. Şimdi o zaman x parantezini alalım. Buradan iki x gelsin. Diğerinden eksi beş gelsin. Köklerden bir tanesini sıfır bulalım. Köklerden diğerini de beş bölü iki bulalım. Şimdi arkadaşlar sıfır ve beş bölü iki bulduğum kökler. Şurada yazdığım tehlikeli köklerden birileri mi? Hayır. O zaman siz çözüm kümesini rahatlıkla bir sıfır bir de beş bölü iki şeklinde yazabilirsiniz. Çünkü ikisi de arkadaşlar orada herhangi bir e, sorun yaratmıyor bizler için. Evet, devam edelim. Eh, şimdi yine böyle bir e, üçlü ifade çarpanlara ayrılma, e, payda eşitleme gibi şekilde verilmiş ama ben burada e, şu ifadeyle şu ifadenin e, tek ifadeye düşürülebileceğini gördüm. E, bakın ne yapıyorum? X bölü x eksi üç yapıyorum. E, ondan sonra eksi diyorum, aradaki işareti eksiye dönüştürüp e, içerisini şey paydasını şöyle dönüştürüyorum. Diğer kalan ifadeyi de x bölü x artı üç şeklinde yazdım, eşittim, sıfırladım. E, bu ifadeyi üçlüyken e, bu yaptığım hareketle ikiliye düşürmüş oldum. Yani sadece bana e, arkadaşlar zaman kazandırır, birazcık e, hız kazandırır. Şimdi bir numarada şunu yazmanız gerekiyor. Birincisinin paydasına baktım. X'ler üç olmaması gerekiyor. İkincisinin paydasına baktım. X'ler eksi üç olmaması gerekiyor. Bir kere bunu bilerekten hareket edin. Sonra payda eşitleyeceğim. Biraz önceki sorumuzun aynısıydı. Şimdi e, payda eşitlerken tabii ki hata yapmayalım. E, şuranın altına x artı üçü, şuranın altına da x eksi üçü koyacağız. Payda eşitlediğimizde yukarıda neler olacak bakalım. X artı üç ile x eksi biri çarptığım zaman x kare, köklerden biri artı üç, biri eksi bir olduğu için artı iki x gelecek. Bir de kökler çarpımı eksi üç gelecek. Birinciyi yazdım. Sonra ikinciyi yazarsanız arkadaşlarım x kare eksi üç x de onlardan gelecek baktığım zaman. Evet. Aşağısı e, x eksi üç ve x artı üç şeklinde dursun. Yine içler dışlar çarpımı ve düzenleyelim. iki x kare geldi yukarıdan, eksi x geldi yukarıdan, eksi üç geldi yukarıdan, eşitledim sıfır arkadaşlar. İçler dışlar çarpımından iki x kare eksi x eksi üç. Payda şey çarpanlara ayırmada bakalım.
Ayrılabiliyor mu? Ayrılıyorsa e, ne güzel, ayrılmıyorsa delta yöntemiyle gideriz veya kök var mı yok mu ona da bakarız. Arkadaşlar şuraya eksi üç yazarsanız, şuraya da artı bir yazarsanız e, ve bunların çapraz çarpımlarını deneyip de ortasını bulabiliyorsanız o zaman doğru ayırmışsınızdır demektir. Artı iki x geldi e, bir yerden, eksi üç x geldi bir yerden, yani eksi x geldi, ortası da eksi x'tir. Demek ki doğru ayrıldı. O zaman biz çarpanları yazarken yan yana yazacağız ama iki x eksi üç dediniz ve x artı bir dediniz, eşit dediniz sıfıra. Köklerden bir tanesini sevgili arkadaşlarım üç bölü iki buldum. Köklerden ikincisini sevgili arkadaşlarım eksi bir buldum. Şimdi bu üç bölü iki ve eksi bir şu yan taraftaki tehlikelilerden mi? Değil. O zaman ben çözüm kümesini arkadaşlar rahatlıkla bir eksi bir bir de üç bölü iki şeklinde yazı veririm. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir ifade gelmiş. Bu ifadede arkadaşlar benzer terimler yakaladım. Bakın benzer terimler x kare artı x'tir ve x kare artı x'tir. Bir kere bir numara şunu yazacaksınız. X kare artı x dediğimiz ifade paydasında yer aldığı için sıfır olmayacaktır net. Bir de x kare artı x dediğimiz ifadeye hadi m diyelim. O zaman düzeltelim arkadaşlarım iki numaraya. E, m artı bir arkadaşlar birincisinden eşittir. Buradan da kırk iki bölü m şeklinde bir şey geldi. Yani x kare artı x'e m derseniz e, olayımız bu. Biz düzenlerseniz e, baktığınız zaman m kare artı m gelecek. Yazıyorum. M kare artı m e, eşittir kırk iki e, yazmış oldum. Bu tarafa alalım. M kare artı m eksi kırk iki eşittir sıfır. Bir m geldi, bir m geldi. E, bir artı yedi geldi, bir eksi altı geldi. Çarptığın zaman eksi kırk iki, topladığın zaman bir gelir. Buradan e, arkadaşlar e, m artı yedi ve m eksi altı şeklinde yazdınız. E, yani m'in değerini bir eksi yedi buldunuz. M'in değerini bir altı buldunuz. Yalnız benim m dediğim şeyler, e, ben bilmem onları. Ben buradaki denklemden, bakın şuradaki denklemden e, m'leri yerine yazmam lazım. O zaman birincisini yazıyorum. X kare artı x dediğimiz şey bir eksi yedi gelecek. Bir de x kare artı x dediğimiz şey arkadaşlar bir altı gelecek. Zaten bunlar sıfır gelmediği için de bir sıkıntımız yoktur. Paydayı sıfır yapan değerlerimiz olmayacağı belli. O zaman çözüme başlayalım. Bu çözümü yapayım önce. X kare artı x artı yedi eşittir sıfır geldi. E, çarpanları ayıramadım. Deltasına bakıyorum. B kare bir gelir. Eksi dört çarpı a'sı birdir. C'si de yedidir.
e, sıfırdan küçük kalacağı net gözüküyor. O zaman ben bundan reel kök yoktur e, diyorum. E, reel kök yoksa arkadaşlarım e, kökler komplekstir, karmaşıktır. Sorunun soruş tarzına göre siz artık kökleri, karmaşık kökleri de bulabilirsiniz. Buradan hemen devam edeyim. X kare artı x eksi altı eşittir sıfır denkleminin çarpanlara ayrılmış halinde bir üç, bir eksi iki e, yaratacaksınız. O zaman demek ki e, x artı üç gelecektir. Bir de x eksi iki gelecektir. Sıfırlandı. Köklerden bir tanesini eksi üç buldunuz. Köklerden diğerini de iki buldunuz. Zaten bunların hiçbir tanesi sizde sorun yaratmıyordu. O zaman ben çözüm kümesine eksi üç ve iki e, olarak yazarım. E, rahatlıkla da e, bu denklemden kurtarmış olurum. Evet sevgili arkadaşlar, bir başka soruda yine e, gördüm benzer terimler e, kullanılmış. Önce garantiye alayım kendimi. E, paydada yer alan x eksi üç sıfır olamayacağını bir kere benim e, kabul etmem gerekiyor en baştan. Yani x'ler üç olamaz. O zaman iki numarada hemen devam edelim. Ee, arkadaşlar x eksi üçü de kolay çözelim diye m yazmış olalım. E, ve buradan devam etmiş olalım. Arkadaşlar m artı beş bölü m eşittir altı. Her e, payda eşitlerim peki. Her tarafı m ile çarpacaktım. M kare artı beş eşittir altı m paydasından sonra m kare eksi altı m artı beş eşittir sıfır geldi. Yani bir m bir m, bir eksi beşe bir eksi bir. E, buradan e, yine uzatalım. E, m eksi beş ve m eksi bir eşittir sıfır geleceğinden m'e beş vermiş olalım. Sonra m'e arkadaşlar bir vermiş olalım. Bir beş bulduk, bir bir bulduk. Ama yine söylemiştik. Biz m'lerle ilgilenmiyoruz. M'leri kullanarak arkadaşlar e, neye varmaya çalışıyoruz? X'lere varmaya çalışıyoruz. O zaman birincisi x eksi üç dediğimiz şey beştir. İkincisi x eksi üç dediğimiz şey o zaman birdir. Düzenlerseniz arkadaşlar buradan x'leri sekiz bulursunuz. Buradan da x'leri dört bulursunuz. Hem sekizin hem de dördün e, şuradaki e, virüsten farklılığı olduğunu gördüm. O zaman problem yok. Evet, devam edelim. Sevgili arkadaşlar, e, bir e, denklem geldi. Bakın, karşılıklı sadeleştirme yapabilirsiniz. Ancak x'in üç olduğunu farz ederek. Yani biz normalde bunu e, birinci yoldan hemen çözeyim. İkinci yolda da bir kere daha söyleyeceğim. Bu tarafa atıyorduk arkadaşlar. X eksi üç ve e, x kare eksi beş. Bunu da bu tarafa attığınız zaman üç eksi x eşitledim sıfıra. Şimdi x eksi üç ile üç eksi x benzer olduğu için onları e, bir e, artıya dönüştürüp burayı x eksi üç yapayım, çevireyim.
Şimdi eşitlenmiş oldu. O zaman x eksi üç parantezini aldığınız zaman arkadaşlarım birinciden x kare eksi beş geldi. İkincisinden artı bir geldi. Eşitledim sıfıra. Buradan sıfıra eşitlerseniz köklerden birini üç bulacaksınız. Buradan sıfıra eşitlerseniz arkadaşlar eksi beş eksi dörttür. Artı dört olarak geçeceği için e, bir artı iki bir eksi iki bulmuş oldunuz. Şimdi biz çözüm kümesini yazarken ne diyeceğiz? Eksi ikimiz var, artı ikimiz var, bir de üçümüz var. Şimdi ikinci yol, e, hocam ben götürme yapamaz mıyım? Sen götürme yapabilirsin. Ancak sen götürmeyi yaparken şunu kabul ederek yapacaksın sevgili arkadaşım. Hemen onu söyleyeyim. Eğer alırsan renkli bir kalem eline, şunu şuradan götürürsen e, şunu yazmak zorundasın. Madem götürdün, e, x eşittir üç olacağını kabul etmek zorundasın. Çünkü üç koyduğunuz zaman bakın dikkat edin, sıfır eşittir sıfır geldi, bir sıkıntı yok. Ondan sonra devam ediyorum. Madem e, sizler e, bu e, götürme işleminden e, gittiniz, o zaman çözümü devam ettiriyorum. X kare eksi beş eşittir x eksi üç ile üç eksi x götürünce şurada bir eksi bir kalır. O zaman x kare eşittir dört gelir ki x'ler buradan artılı eksili iki geldi. E, siz şimdi çözüm kümesini yazarken yukarıdaki üçü de kabul edecektiniz. Bunu da kabul edecektiniz. Ve her ikisi için şöyle yazacaksınız. Eksi ikidir, ikidir ve üçtür. Bunu da kabul ediyoruz diyoruz. Şimdi yine güzel bir soru. Yine benzer terimlerin bir organizasyonu. Yine kendinizi sağlama alın. Hayatta garantici olmaya çalışın. X eksi iki sıfır olamaz arkadaşlarım. Yani x'ler kesinlikle iki olmayacaktır. Bunu net bilin. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunları bir tarafa toplarsanız, aynı yere toplarsanız, birbirinin yakınından toplarsanız şöyle olacak. X küp gelecek. bir bölü x eksi iki gelecek. Şu artı bir bölü iki eksi x yanında dursun. Bu da dört x kare burada dursun. Şimdilik onunla e, ilgilenmiyorum. Birazdan onu da halledeceğim. E, neden öyle yaptık? E, yapmamamız gereken bir şey yaptık. bir bölü x eksi iki sonra artı bir bölü iki eksi x. Yapmam gereken şey şuydu. Onu yapmaya çalışıyordum. Şunları birlikte düşünüyorum. Bakın ortadaki artıyı neler yapacağım. bir bölü x eksi iki dursun. Oraya eksi yapıp şu aşağıdaki ifadeyi, bakın şunu x eksi iki diye düzeltiyorum. O zaman bir eksi bir bölü x eksi ikiden buranın götürdüğünü gördüm. <coughs> Kalanlarla devam edelim arkadaşlarım. E, x küp eşittir dört x kare e, kaldı. O zaman ben hemen bu tarafa alayım. Yine götürme yapmayın, yapmayın tavsiyesinde bulunuyorum. Kök kaybedersiniz. X kare E, parantezini alırsınız. Birinciden x, ikinciden dört kalacak değil mi? Yanlış bir e, durumla karşılaşmayalım. Evet, x kare parantezinde x eksi dört. Arkadaşlar birincisinden x'ler sıfır gelecek. İkincisinden x'ler dört gelecek. Şimdi ben e, ilk denklemime bakıyorum. Arkadaşlar ilk de sizler iki olmayacaksınız diye söylemiştiniz. O zaman ben zaten bulduğum köklerde iki değilim. O zaman çözüm kümemi rahatlıkla bir sıfır bir de dört olarak yazmamda hiçbir sakınca görülmüyor.